Şu anda Kayseri'deki taksici esnafıyla birlikte buradayız. Bu taksici esnafı devletin bütün resmi kayıtlarında gözüken, bilinen, valiliğin bildiği, belediyenin bildiği, emniyet müdürlüğünün bildiği, odalarda ve diğer organlarda kayıtları olan ve çeşitli belgeler almak zorunda olan tamamen resmi iş yapan arkadaşlarımız, bu esnaf arkadaşlarımız. Bunların bütün kayıtları belli iken ülkemizde hiçbir kaydı olmayan, ne yaptığı, ne ödüğü belli olmayan, sadece bir aplikasyonla, yani bir mobil uygulamanın internette indirilmesiyle cep telefonlarına iş yapılmasıyla karşı karşıya kalmışlar. Şimdi biz Tüketiciler Birliği olarak her zaman, her daim tüketicilerin en kaliteli hizmet ve malı en uyguna almasını savunan ve bununla ilgili mücadelesini yapan bir örgütüz. Burada karşımızda bir resmi olanlar var, bir de resmi olmayanlar var. Şimdi resmi olmayan bir yolcu taşımada devletin takip etmediği, herhangi bir kaydın olmadığı, herhangi bir belgenin olmadığı bir olaya biz asla seyirci kalamayız. Tarafsız olamayız. Her şeyin kayıt altında olduğu, yolcunun güvencesinin sağlandığı, takibinin yapılabileceği, sorumlunun bulunabileceği bir taşımadan yanayız. Devlet asayişi tesadüfe bırakamaz. Devlet bir aplikasyonla kanunların delinmesine seyirci kalamaz. Polisin suç diye ceza kestiği bir sistem şehrin her tarafında reklam yapamaz. Bu bu kadar basit olamaz. Burada bir acziyet söz konusu ve bu acziyetin giderilmesi lazım. Biz yıllardır merdiven altı üretime, gıdada da kıyafette de başka mal ve hizmetlerde de her zaman karşı çıktık. Burada da bir merdiven altı hizmet var ve biz buna da karşıyız. Çünkü bir tarafta sigorta, bir tarafta kayıt, vergi ama diğer tarafta tamamen serbest ve denetimden uzak. Denetimden uzak bir şey doğru değil. Bir gün bir asayiş olayı çıktığında patlıyor ve ülke karma çorman oluyor. Buna müsaade etmeden devletin bir an önce yasal olanla yasal olmayanı ayırıp yasal olanları, vergi verenleri, her türlü denetime tabi olanları koruması gerekir. Biz bu konuda bu esnafın yanında ama tüketici adına da biz şunu isteriz ki daha ucuza, daha kaliteli hizmet alsın. Bununla alakalı resmi olan taksilerle bunun altyapısını sağlamak gerekirken başka fırsatlara yol açmak Türkiye'de sadece sıkıntı doğurur. Bu kadar insan ekmeğinin derdine düşer ki bu devletin de işine gelmez. Devlet bunların güvencesini vermek zorunda ve yasal olmayanı asla müsaade etmeden kesmek zorunda. Bu işi yapanlar, o korsan uygulamaya girip de aracıyla yolcu taşıyanlar yakalandığında kırk altı bin üç yüz doksan iki T L ceza yiyorlar polis tarafından. Arabalarına iki ay el konuluyor, men ediliyor trafiğe çıkmak. Yani üç kuruş kazanacağım derken başlarına böyle bir sıkıntı da gelebilir. Kaldı ki sadece araç sahibi değil, yolcu da üç bin seksen dört T L ceza yiyor. otuz lira elli lira daha ucuza gideyim derken üç bin seksen dört lira ceza da yiyebilir. O anlamda ne vatandaşımızın ceza yemesi ne de o uygulamaya girenlerin para kazanacağım derken arabasından olup o kırk altı bin lira ceza yemesine razı değiliz. Herkes kanuni olanı, yasal olanı yapsın.